Arkadaşlar bugün sizlerle e, ıslak kek yapıyoruz. Şimdi onun kakaosunu hazırlıyoruz. Isınana kadar yapmamız lazım. Arkadaşlar neden hırka giyin diyorsanız bu çünkü bu üstündeki ayıcıklı şey var ya, o kısa kollu. Uzun hemen hırka giydim, birazcık da üşüdüm. O zaman çalkalamaya. Arkadaşlar bu arada şöyle akma şeklini söyle. Anne sen de yandan ne koyduğumuzu söyle.
Tabii anneciğim. Ne koyduk onun içine biz? iki yemek kaşığı kakao koyduk. bir su bardağı şeker koyduk. iki su bardağı süt koyduk.
Arkadaşlar annemin, evet arkadaşlar, yok yoksa arkadaşlar ne olur biliyor musun?
Şimdi karıştırıyoruz onları anneciğim.
Böyle iğrenç olur.
Hı hı.
Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Kuru kuru olur.
Şimdi bu kekimizin, ıslak kekimizin sosu.
Arkadaşlar canınız çekiyor. Canınız çekiyorsa özür dilerim ama yani yapmamız lazım ama. Suyumuzu kattık. Ve kaynattık.
Kaynattık. Evet.
Ve
Malzemelerimizi karıştırdık.
evet.
Neler koyduk içine annem? üç tane yumurtayla bir su bardağı şekeri iyice çırptık.
Ee, evet arkadaşlar.
Sonra
Annemin dediği gibi her şeyi yaptık ama kakaomuzu koyamadık. Çünkü kakaomuzu göster anne.
bitmiş.
Evet arkadaşlar. Sus. Ya bileceksin yani ya. Biliyordum yani ya. Ne, anne ne diyordum?
Olabilir bunların hepsi.
Ne diyordum?
Ee, bir su bardağı şeker kattık. Bir su bardağı sıvı yağ kattık.
Evet. Arkadaşlar ve de şöyle bir şey oldu. Kakaomuzun hepsini ee, gördüğünüz gibi sosumuza koyduk ama babam şu an aşağı inip ne aldı anne? Kakao.
Kakao almaya gitti anneciğim.
Evet.
Kuru malzemeleri birazdan koyacağız. Sıvı malzemeleri kattık için anneciğim. Baboş gelince kuru malzemelerimizi de katacağız içerisine.
Evet arkadaşlar.
Sonra fırına vereceğiz. En son halini de arkadaşlarına paylaşabilirsin.
Evet ama arkadaşlar canınız çektiği için özür dilerim ama yine de arkadaşlar annenize deyip yapabilirsiniz. Islak kek son kez.